Bayraktar Kızılelma'dan art yakıcılı agresif manevra testi. Bayraktar Kızılelma'nın dördüncü prototipi olan PT-4 versiyonu testlerine devam ediyor. Yeni prototip, süreç kapsamında art yakıcılı motoruyla agresif manevra testini de tamamladı. Baykar'ın kendi bünyesinde geliştirdiği Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın yeni prototipi PT-4, testlerine hız kesmeden devam ediyor. Birkaç gün önce art yakıcılı motoruyla AB kalkışlı aerodinamik sistem tanımlama testini tamamlayan Kızılelma, şimdi de AB kalkışlı agresif manevra testini gerçekleştirdi. Bayraktar Kızılelma PT-4, ilk prototiplerden elde edilen tecrübeler sayesinde hem yapısal hem de aviyonik iyileştirmelerden geçti. Bu versiyona aynı zamanda son derece önemli art yakıcılı motor entegre edildi. Bu motor, ilk prototiplerdeki motordan daha güçlü. Bilindiği üzere uçağın ilk konfigürasyonlarında Ukrayna üretimi Ivchenko Al-25 Turbofan motoru kullanılıyordu. Bu motorda art yakıcı, afterburner kabiliyeti ve dolayısıyla süpersonik uçuş yeteneği bulunmuyordu. Ancak yeni prototip ile birlikte Ivchenko A322F motoruna geçiş yapıldı. Bu motor 2500 kgf itki sağlayabiliyor. Art yakıcı devreye alındığında ise itki 4200 kgf seviyesine çıkıyor. Bilmeyenler için art yakıcı, afterburner. Özellikle jet uçakların Kızılelma'da hedef 2026. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamada 2026'da 10 adet Kızılelma'nın üretileceğini ifade etmişti. Akıncı 10 ülke, Bayraktar TB 224. İnşallah Kızılelma daha fazla. Kızılelma'nın seri üretimi başladı. Bir araç ürettik. 2026'da daha yüksek üretim hedefliyoruz, 10'un üzerinde. Yapılan açıklamalardan anlaşılıyor ki Baykar, Kızılelma'da birden fazla motor seçeneği sunacak. Buna yerli seçenekler de dahil de kalkışta ve tırmanışta ivmelenmeyi artırmak, ses hızını aşmak ve seri manevralar yapmak amacıyla kullanılan bir itiş sistemi. Baykar'ın kendi jet motoru üzerinde çalıştığı zaten açıklanmıştı. Firma, bünyesindeki motorun 4 yıl içinde hazır hale gelmesini hedefliyor. Ayrıca TEÜ ise TF-6000 ve onun art yakıcılı versiyonu TF-10000 üzerindeki geliştirme ve test faaliyetlerini sürdürüyor. Bayraktar Kızılelma'nın amacı ne olacak? Savunma doktrinlerinin hızla değişmesiyle gelecekteki hava muharebelerinin insansız muharip jetlerle yapılacağı öngörülüyor. Bu kapsamda Bayraktar Kızılelma, MİUS, bu yeni muharebe konseptine yön verecek. Bayraktar İHA SİHA'ların tecrübesiyle geliştirilen bu sistem, geleceğin teknolojileriyle donatılacak ve agresif manevralarla hava-hava muharebeleri gerçekleştirebilecek. Düşük radar izine sahip Kızılelma, kısa pistli gemilerden kalkış iniş yapabilecek ve gövde içindeki mühimmatlarla hedeflere taarruz edebilecek. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.